CG ışıklandırmayı kavrama. Bu bölümde 3ds Max'te ışıklandırmanın temellerine bakılacaktır. Asıl uçan logo sahnemizi ışıklandırmadan önce birkaç dakika CG ışıklandırmanın çalışma şeklinden bahsedilecektir. Başka bir deyişle gerçek dünyadaki ışıkların çalışmasıyla arasındaki farkın ne olduğuna bakılacaktır. Ekranda içinde birkaç nesne bulunan çok basit bir sahnemiz bulunuyor. Sahneye omnidirectional yani çok yönlü ışık düşürülecek ve böylece 3D bilgisayar grafiklerinde temel ışıklandırma modeli ya da gölgelendirme modelinin nasıl çalıştığı görülecektir. Create Panel'ı açın ve buradan Lights yani ışıklar kategorisine gidin. 3ds Max varsayılan olarak fotometrik ışığı atamaktadır. Bu kez standart ışıklandırma kullanılacaktır. Bu nedenle Standard'ı seçelim. Bir Omni Light oluşturalım ve ekrana tıklayalım. Omni aracından çıkmak için farenin sağ tuşuna tıklayalım. Burada objelerin biraz tuhaf göründüğünü fark edeceksiniz. F4'e basarak çizgileri kaldıralım. Sıfır yüksekliğine yerleştirilmiş bir ışığımız olduğunu görüyorsunuz. Sıfırın Z pozisyonu da diyebiliriz. Işık objeleri aydınlatmakta fakat tabanı aydınlatmamaktadır. CG ışıklandırmanın gerçek hayattaki ışıklandırmadan çok farklı olduğu noktalardan birisini görüyorsunuz. Eğer ışığı sahnede yukarı taşırsak, ironik ve mantık dışı bir şekilde bu ışığı yerden yükselttikçe yeri daha fazla aydınlatmış oluyoruz. Şimdi tekrar aşağı taşıyalım. Işık yukarı taşınırken yerde daha fazla ışık parlıyor. Bu tam beklentimizin tersi. Peki neden böyle oluyor? Böyle oluyor çünkü ilk göz önüne alınan nokta yüzeyde ışığı gören bir alanın varlığı ya da yokluğu. Işığı aşağı çektiğimizde temel olarak ışığı gören alan yüzeyi azalır. Bu şekilde ışığı yukarı çektiğimizde ışığı direkt gören alan yüzeyi artıyor. Üstten görünüşe geçin. Daha iyi görebilmesi için ışığı kürenin biraz daha yakınına taşıyalım. Şimdi şu küreye bakalım. Bizim için güzel bir örnek olacaktır. Burada gördüğümüz gibi kürenin şu kısmı ışığı görüyor. Bu kısmı da ışığı görmeyen tarafa bakıyor. Bu kısmı da ışığa karşı açılı duruyor ve gölgelendirmenin nasıl hesaplandığını görebiliyorsunuz.
Çokgen bir yüzey ya da bir yüzeyin herhangi bir bölümü ışığa dönük vaziyette ise çok aydınlanacaktır. Işıktan kısmen uzaksa daha az aydınlanacaktır. Işığın tam tersi yöne dönükse aydınlanmayacaktır. Hepsi bu. Sadece görüş açısına bağlı. Yani eğer bir yüzey ışığa yönelmişse aydınlanır. Gerçek dünyadaki ışık sisteminden çok farklıdır. Çünkü gerçek dünyada ışığı bir şeye doğru taşıdığınızda yüzeyi daha parlak hale gelir, kararmaz. Karşımıza çıkan gerçekten mantığa aykırı ilk şey budur. Bir sonraki ise CG'de varsayılan olarak gölge bulunmaması gerçeği. Yani gerçek dünyada gölge, ışığın önüne engel bir yüzey girmesiyle ışığın yok olmasıdır. CG'de gölge hesaplanmalıdır. Nesnenin nerede ışıkla ilişkide olduğu ve ne kadar yakındaki bir yüzeye gölge düşürdüğünü test etmeliyiz. Gölgeler CG'de kendi kendilerine oluşmazlar. Hesaplanmaları gerekir. Gölge görmek isterseniz aktif etmelisiniz. Bu bölümün diğer videolarında bundan bahsedeceğiz. Fakat şunu bilmenizi isteriz ki gölgeler bu programın varsayılan özelliklerinde bulunmaz. Kendiniz aktif etmelisiniz. Bu konuda mantıklı davranıp sadece gerçekten gerekli olan yerlerde gölgeleri aktif hale getirin ve her ışık için ayrıca aktif hale getirmelisiniz. CG ışıklandırma ile gerçek dünyadaki ışıklandırma arasındaki büyük farklardan sonuncusu da CG'de ışığın yoğunluğu uzaklaştıkça azalmaz. Yani gerçek dünyada ışığı bir yere tuttuğunuzda temel olarak mesafeye göre yoğunluğu azalacaktır. Inverse Square Law yani ters kare yasası denen bir kurala göre böyle. Bir kaynaktan çıkan ışık karşılıklı mesafenin karesi kadar mesafede yoğunluğunu kaybeder. Yani kısaca demek istediği, elinizde bir ampul varsa uzaklaştıkça parlaklığı azalır, yaklaştıkça parlaklığı artar. Evet, CG'de bu varsayılan olarak gelmez. Elimizde iki küre var. Sıralı biçimde duruyorlar. Birisi burada, diğeri de arkada burada. Gördüğünüz gibi ikisi birbirinin aynısı. Gerçek dünyada bu kürenin daha parlak, bunun da daha karanlık olması beklenir. Fakat CG'de durum böyle değil. Eğer ışık yoğunluğunun mesafeye göre değişmesini istiyorsanız bir kez daha açmalısınız, ayarlamalısınız ve bükmelisiniz. İşte size CG'nin ışıklandırmasının neler yaptığı ve neler yapmadığı hakkında gerçek dünyadan farkları hakkında bir tanıtım yaptık. Gerçek dünyada gerçek ışıklarla çalışmaya alıştıysanız bilgisayar grafiklerinde güzel işler başarmak için birçok şeyi yeniden öğrenmek zorunda kalacaksınız.